Bu adam dünya markalarıyla çalışmayı bırakarak sevdiği işi yapmaya karar verdi ve kendi global markasını kurdu. Gökçen Ege Orhan, İzmir'de öğretmen bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Kariyerine iş geliştirme alanında başladı. Philip Morris'te satış ve pazarlama bölümünde çalıştı. Girişimcilik yolculuğuna ise Letgo'ya benzer bir platform denemesiyle başladı. Ancak yanlış zamanlama ve yatırım eksikliği sebebiyle proje başarısız oldu. Pes etmedi. E-ticaret altyapısı geliştiren bir firmada çalışırken Watsons'ın Türkiye'deki e-ticaret altyapısını inşa etti. Sonrasında yerelleştirme sektörüne adım atarak Meta, Tesla, Amazon gibi teknoloji devlerine yerelleştirme hizmeti verdi ve şirketi yaklaşık on yıldır Türkiye'de lider oyuncular arasında konumunu koruyor. Gerçek ilhamını ise tutkularından aldı. Arabalar ve kokular. Yurt dışı seyahatlerinde gördüğü bir üründen esinlenerek kendi araba koku markası olan Zeder'i çıkardı. Ürün Ar-Ge sürecinde üç yüz farklı formülle gerçek koşullarda test edildi. Arabanın güneşliğine takılan orijinal bir araç kokusu olmasıyla dikkat çekti. Zeder hiç reklam yapılmadan kulaktan kulağa yayılarak çok kısa sürede ciddi cirolara ulaştı. Tekrar sipariş oranı ise yüzde yirmi oldu. Distribütörlük talepleri geldi ve yurt dışında büyük pazarlarda genişleme çalışmalarına başladı. Markanın vizyonu ise araç kokusunun ötesine geçerek bütün yaşam alanları için sıra dışı tasarımlar geliştirmek. Hayatını değiştiren hikayeler anlatıyorum. Bas takibi geç.